Daha önce de bahsettiğimiz gibi bir lokantayı vazgeçilmez kılan tek etken lezzeti değildir kuşkusuz. Sunumları da son derece önem taşır. İşte böyle özel bir yerdeyiz.
Merhaba değerli İşkolik izleyicileri, sektörleri mercek altına tutmaya devam ediyoruz ve şu an sizlere Yalova Çiftlikköy'den seslenmekteyiz. Kanatçı Konağı Restorant'ın konuğu olduk ve yanımızda işletme sahibi Sayın Funda Sönmez bulunmakta. Bakalım burada verilen hizmetleriyle ilgili ne gibi değerli bilgiler alacağız. Funda Hanım merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız efendim?
Teşekkür ederim. Ya siz?
Bizler de gayet iyiyiz. Çok teşekkür ederiz. Funda Hanım, burada verilen hizmetlerinize, sektör alan katkılarınıza ve tercih edilme sebeplerinize geçmeden önce ekranları başında bizleri izleyen değerli izleyicilerimize sizi daha yakından tanıtmak için sormak istiyorum. Funda Sönmez kimdir? Kaç yıldır sektörde hizmet vermektesiniz?
on dört sıfır dokuz bin dokuz yüz seksen iki doğumluyum. İşletme mezunuyum.
Hı hı.
on yıldır bu sektörde hizmet vermekteyiz. Ee, sevgili ortağım Hüseyin Yılmaz, eşim Gökhan Bey ile birlikte çalışmaktayız.
Evet.
Hüseyin Yılmaz'ın e, İstanbul'da Barış Büfe altında altı adet büfesi bulunmaktadır.
Hı hı. Ee, burası sizin ikinci işletmeniz. Kanatçı Konağı olarak da burada hem ortağınız Hüseyin Bey olsun, eşiniz Gökhan Bey de olsun.
Evet, ikinci işletmemiz.
Burada omuz omuza sırt sırta verdiniz. Burada Yalova'da mücadele ediyorsunuz işletmeci olarak. İşte efendim burada verilen hizmetleri biraz daha açalım değerli izleyicilerimize. Gelen talepler doğrultusunda Kanatçı Konağı restoran olarak sunulan hizmetler nelerdir? Biraz söz eder misiniz?
Kanatçı Konağı Yalova'da tektir. Kanat üzerine e, en iyi işletme olduğumuzu düşünüyorum.
Adından da evet anlaşılacağı gibi.
E, ürün yelpazemizde ise e, ızgara çeşitleri, kebap çeşitleri ve e, tatlılarımız mevcuttur.
Hı hı. Evet.
Kebapta Adana Urfa kebabımız mevcut.
Hı hı.
Tavuk ızgara, köfte ızgaramız e, çok iyidir.
Evet.
Bunun dışında perde ciğer ve pideli köfte hizmetinde Yalova'da biz vermekteyiz. Yeni başladık.
Hı hı.
Şu an e, ilimiz içerisinde bulunmamaktadır.
Evet. Bu perde ciğeri Yalova'ya getiren ilk firma sizsiniz ve bu şekilde bu lezzeti de burada Yalova halkına ya da dışarıdan gelecek olan buraya yazlıkçıları siz bu hizmeti, bu lezzetleri sunuyorsunuz.
Evet.
Şimdi efendim neticede bir gıda sektöründesiniz. Çok ciddi, çok hassas bir sektör.
Evet.
Yani yapılabilecek en ufak hatalar çok büyük olumsuz sonuçlara sebebiyet gösterebilir. Bu hizmeti verirken nelere dikkat ediyorsunuz Funda Hanım?
Bizim işimizde en önemli kriter servis kalitesinin ve damak lezzetinin hiç bozulmamasıdır.
Kriterleriniz nelerdir?
Bunun dışında tüm ürünlerimizi taze olarak çalıştığımız kasaplardan Bozet yetmiş yedi ile çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Yalova'dadır kendisi de. Taze olarak temin ediyoruz. Tüm çalışanlarımızın hijyen eğitimi vardır. İş güvenliği sertifikaları mevcuttur.
Hı hı.
E, bu şekilde.
Tabii ürünlerin günlük ve taze olması çok önemli. Bunun dışında mutfak ve mekanın iç ve dış genel temizliği ve hijyenik olması çok çok önemli.
Evet.
Nihayetinde bir gıda sektörü bahsettiğimiz gibi çok ciddi ve çok hassas bir sektör. Şimdi efendim biraz da tercih edilme sebeplerinize değinelim. Evet, siz Yalova'ya birçok yenilik getirdiniz kanatçı Konağı restoran olarak. Ancak tabii ki bu sektörde de yalnız değilsiniz. Sizin gibi evet restoran hizmeti veren ya da verdiğini iddia eden birçok işletme bulunmakta.
Muhakkak rekabet ortamı.
Neden özellikle insanlar kanatçı Konağı restorantı tercih etmeliler?
Servis kalitesi ve damak lezzetinin bozulmaması demiştim ilk başta. Bu çok önemli bir kriterdir.
Hı hı. Evet.
Her geldiğinizde aynı kalitede servis alıp aynı damakta aynı tadı eğer alabiliyorsanız bu sizin buraya bir daha, bir daha, birçok kere, birçok kişiyle gelmenize neden oluyor.
Evet, bu tabii işletmenin biraz ön planda kalması. Burada tabii biraz da işletmecinin ön planda kalması. Yani siz e, işletme mezunusunuz. Bu işi gerçekten bilinçli olarak, bilgili olarak siz bu işi profesyonel olarak yapıyorsunuz. Ee, insanlarla, gelecek olan müşterilerle diyaloglarınız ya da e, yapılabilecek bir en ufak hatayı masaya gitmeden telafi etmek ya da öncesinden önlemek gibi bu bilgi donanımı içerisinde işletmeci olarak da artılarınız muhakkak var.
Telafi.
Yani sadece işletmenin temiz olması, insanların damak tadına, e, lezzetlerin hitap ediyor olması aslında baktığınız zaman evet çok önemli ama burada da en önemli faktör sizsiniz. İyi bir işletmeci olmak da kesinlikle samimiyet, güler yüz, e, insanlara gerçekten hani bir işi bir yapmak var bir de yapmak var.
Güler yüz.
Şimdi herkes aslında baktığınız zaman bir restoran açıp işletebilir.
Evet.
Ama bunu bilinçli olarak yapabilmek aslında çok önemli. Siz de e, işletme mezunu olduğunuz için, çok uzun yıllardır bu sektörün içerisinde olduğunuz için profesyonel olarak insanlara yaklaşıp o şekilde hizmetlerinize devam ediyorsunuz ki bunlar da çok önemli bir unsurlar baktığınız zaman. Evet değerli İşkolik izleyicileri, sektörleri mercek altına tutmaya devam edeceğiz. Yalova Çiftlikköy'den ve sektörün en iyisi Kanatçı Konağı Restoran'dan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Söz Merkez Stüdyolarında.